Beşiktaş'ta yoğun bir gün. Muhteşem haber, oyuncu gömleğimizi giyebilir. Ama bunu önce kanala abone olun ve gelecek videolardan haberdar olmak için like atın. Yusuf Sarı için masadaki rakam belli oldu. Beşiktaş'ın Yusuf Sarı için girişimleri sürüyor. Siyah beyazlıların Yusuf Sarı için Adana Demirspor'a yaptığı teklif ortaya çıktı. Beşiktaş'ta transfer çalışmaları sürüyor. Kadrosunu güçlendirmek adına ara transfer dönemi için temaslarına devam eden Beşiktaş'ta gündemdeki isimlerden biri de Yusuf Sarı. Adana Demirspor'da gösterdiği performansla milli takıma kadar yükselen Yusuf Sarı, Avrupa ekipleri de dahil birçok takımın radarında. Adana Demirspor Başkanı Murat Sancak geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada Yusuf Sarı için birçok takımdan teklif aldıklarını belirtmişti. Takım ismi de veren Sancak, yirmi beş yaşındaki sağ kanat oyuncusunu Zenit, Marsilya, Rennes ve Lyon'un istediğini aktarmıştı. Zenit'in Yusuf Sarı'yı çok ciddi istediğini kaydeden Murat Sancak, oyuncusu için ederini bulursa gönderirim. Ederini bulursa ve eğer kendisi de gitmek isterse tutmak büyük hata olur zaten. Morali bozulur, performansı düşer. Parasını da kazandıracak, kendisi de para kazanacak. İzin ver gitsin. O da mutlu olsun, kulüp de mutlu olsun. Turşusunu kuracak halimiz yok, ifadelerini kullanmıştı. Öte yandan T R T Spor'un haberine göre Beşiktaş'ın Yusuf Sarı için Adana Demirspor'a yaptığı teklif ortaya çıktı. Buna göre siyah beyazlılar, milli futbolcu için Adana temsilcisine iki nokta beş milyon euro teklif etti. Adana Demirspor ile iki bin yirmi beşe kadar sözleşmesi bulunan Yusuf Sarı, bu sezon çıktığı toplam yirmi bir maçta iki gol, dokuz asistlik skor katkısı verdi.